Herkese merhabalar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle paylaşacağım yöresel bir tarifim var. Bu pide tarifinde ne maya ne de kabartma tozu kullanıyoruz. Çünkü orijinalinde asla pidenin kabarması istenmiyor. Onun için tam orijinaline sadık kalarak sizlerle bu tarifi paylaşacağım. Denediğim için garanti veriyorum. Gerçekten çok lezzetli bir pide. İsterseniz ilk etapta hamurumuzu yoğurarak pidemizin yapımına başlayalım. Hamurumuzda kullanacağımız malzemelerimiz: 1 yemek kaşığı yoğurt. Daha çok yapacaksanız lütfen malzemeleri orantılı olarak artırın. Çünkü bunların ayarı gerçekten önemli. 1 yemek kaşığı yoğurdumuzun üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1,5 yemek kaşığı sirke ve 1 su bardağı da ılık su kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Biraz unumdan kattıktan sonra da tuzumu ilave edeceğim. Ben buraya 5 su bardağı un hazırladım ama her zaman hamur işlerinde kontrollü olarak ununuzu ilave edin ki daha sonradan sıvı malzeme katmak zorunda kalmayın. Bakın bu şekilde biraz katıyorum. Ve üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. İlk etapta tahta kaşığımla birazcık hamurum toparlanıncaya kadar karıştıracağım. Daha sonra da elimle yoğuracağım. Gördüğünüz gibi ağır ağır ilave ediyorum. Hamurumuzu yoğurduktan sonra dinlenmesi gerekecek. Biz o dinlenirken iç malzememizi hazırlayacağız. Siz de benim gibi yöresel tariflerden hoşlanıyorsanız ve yeni tatlara açıksanız mutlaka bu pideyi denemenizi öneririm. Gördüğünüz gibi artık kaşığımla dönmediği için elimle yoğurmaya geçebilirim. Yoğurmamın sonunda bu kadar malzemeyle kaç su bardağı un kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Hamurumuz bittikten sonra elimize yapışmayan kulak memesi kıvamında dediğimiz bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuz dinlendikçe de çok kolay bir şekilde açılacak. Aslında bütün hamurlar için çok nadir dinlenmeye ihtiyaç olmayan hamur olabilir. Genel olarak hamur işlerinizde hamurunuzu dinlendirmeniz açılacak hamurlar için kolaylık sağlayacaktır.
Bakın toplanmaya başladı. Hamurumuz gördüğünüz gibi güzelce toparlandı. Özleşmesi için şöyle biraz yumruğunuzun gücüyle hamurunuzu yoğurun. Fakat şu kıvamı bir görmenizi istiyorum. Bakın ne kadar yumuşacık ve güzel bir hamur oldu. Aynı bu hamur malzemesiyle açma tepsi böreği de yapabilirsiniz. Benim hamurum hazır. Ben artık kenara alacağım ve dinlendireceğim. Biz de o arada iç malzememizi hazırlayalım. Hamurunuzun altına çok hafif un serpin. Tabağınızdan çıkma kolaylığı için. Bu arada 3 su bardağı da un kullandık bu malzemeler için. Şimdi üzerini kapatacağım ve bir kenarda dinlenmesi için bekleteceğim. Hamurumuzu örtüp kenara alıyoruz. İçinde kullanacağımız malzemeler adından da anlaşıldığı üzere şöyle benim ıspanak yapraklarım var. Tahmini olarak yarım kilo kadar yıkadım, süzdürdüm. Biraz da sirkeli suda bekletip tekrar süzdürerek kağıt havlu sermiş olduğum kabıma aldım. 2 tane kuru soğan kullanıyorum. Fakat benim soğanlarım şöyle küçüğe yakın. Siz tek bir orta boy soğan kullanabilirsiniz. 2 tane de taze soğanım var. Yarım çay bardağı zeytinyağı kullanıyorum. Baharat olarak da tuz, karabiber ve nane kullanıyorum. Birer çay kaşığı. Baharat ayarını her zaman dediğim gibi tamamen size bağlı. Yöresel tarif olsa da dokunanlar istediği baharatı çıkarıp istediği baharatı ekleyebilir. Şimdi ıspanaklarımızı ince ince doğrayalım ve ben şöyle bir kabın içerisine bir süzgeç aldım. Onun içerisine alacağım. Ispanaklarımızı ince ince doğruyoruz. Bakın inceliğini şu şekilde gösteriyorum. Kabımızın içerisine ıspanaklarımızı alıyoruz. Bütün ıspanaklarımı aynı şekilde doğruyorum. Ispanaklarımızın üzerine kuru soğanlarımızı da elinizden geldiğince şöyle küçük küçük doğrayın.
Ve ıspanaklarınızın üzerine doğramış olduğunuz soğanlarınızı da ilave edin. 2 dal taze soğanımızı da küçük küçük doğrayıp kenara alıyoruz. Bu malzemenin içerisine henüz katmıyoruz. Gördüğünüz gibi ıspanaklarımızın üzerine soğanlarımızı da aldık. Şöyle yarım çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Şu şekilde soğanlarla ıspanaklar birbiriyle bütünleşinceye kadar köfte yoğurur gibi yoğuruyorum. Fakat bunda iyice ıspanağınızın posası kalacak kadar ezmeyeceğiz. Bakın ne kadar yavaş hareketlerle eziyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Şu delikliği kullandım ki eğer su akarsa altına geçsin. Siz de böyle bir yöntem kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde ıspanaklarımla soğanlarımı bir araya getiriyorum. Bu iç malzememizi kavurmayacağız. Ispanağımızı sıktım ve kabıma aldım. Şimdi üzerine daha önceden doğramış olduğum 2 dal taze soğanı ilave ediyorum. Baharatlarımız tuz, karabiber ve nane. Yarım çay bardağı da zeytinyağımı harcımın içerisine ilave ediyorum. Ve güzelce her tarafına yağ, baharatlar denk gelinceye kadar karıştırıyorum. Hamurumuz da zaten yeterince dinlendi. Artık iç malzememizle hamurumuzu bir araya getirebiliriz. Bakın çok güzel bir harç oldu gerçekten. Un serpmiş olduğum tezgahıma hamurumu aldım. Tekrar şöyle hafifçe yoğuruyorum. Ve artık bezeleri ayırıyorum.
Şöyle biraz uzattım. Bakın, hafif un serpiyorum ve artık bezeliyorum. Hamurumuzu ince açacağımız için bezelerimizi ufak tutacağız. Elinizden geldiğince eşit büyüklükte bezeler ayarlamaya çalışın. Denk gelmeyeni birbirinden keserek eşitleyebilirsiniz. Benim 12 adet bezem oldu. Siz de tepsinizin büyüklüğüne göre bezelerinizi ayarlayabilirsiniz. Şimdi bezelerimizi şu şekilde, bakın içeri topluyorum. Bu da çok kolay. Şöyle bohça yapar gibi ya da sadece tezgahta bakın avucunuzun içinde hiç gayret sarf etmeden bu şekilde de bezelerinizi yapabilirsiniz. Bu arada un kullanabilirsiniz. Hiç sakıncası yok. Açarken de zaten unumuzu kullanacağız. Tezgahımıza un alıyoruz. Hamurumuzun hem arkasını hem önünü şu şekilde unladıktan sonra elimizden geldiğince ince bir şekilde açmaya başlıyoruz. Pide olacağı için yeterli genişliğe geldiğinde sadece uzunlamasına hamurunuzu açmaya devam edin. Çok yumuşak ve açması kolay bir hamur. Gördüğünüz gibi çok çabuk bir şekilde hamurumuz genişledi. Ara ara un serpmekten çekinmeyin. Kapalı pidelerimiz olacak. Onun için iç malzemenizin rahat konacağı bir şekilde genişlemesi gerekli.
Bakın 10 saniye gibi bir zamanda hamurumuz hazır. İncelik olarak da şöyle göstermek istiyorum. Şimdi bütün bezelerimizi bu şekilde açıyoruz. Dediğim gibi benim 12 adet bezem vardı. Hepsini açtım, hazırladım. Şimdi artık iç malzememizi hepsine paylaştırabiliriz. Göz kararı malzemenizi pidelerinize göre ayarlayın. Çok azalması iyi olmaz. Mümkün olduğunca dolu dolu harçlarınızı koymaya çalışın. Ben şimdi ilk etapta kabaca hepsine böleceğim. Daha sonra da içlerine dağıtacağım. İlk önce birer kaşık hepsine şu şekilde dağıtıyorum. Daha sonra da kalanı paylaştıracağım. Ispanaklı harcımızı da pidelerimizin içerisine paylaştırdık. Artık kapatabiliriz. Bu aşamada fırınınızı 180 derecede ısıtın ve tepsilerimizin içerisine yağlı kağıdımızı serelim. Pidelerimizi kapatırken şöyle iki tarafından tutuyoruz. Elimizle şöyle bastırıp bakın bu şekilde daha iyi görmeniz için kapatıyoruz. Bu pidelerimizi ters çevirmeyeceğiz. Normalde kır pidesinde biliyorsunuz bu şekilde kapatılıp ters çevrilir. Ama bu pidede bu kapattığımız dikişli denen kısmı üstte kalacak. Gördüğünüz gibi kapattım. Şekil bu. Orijinal hali bu şekilde. Hepsini böyle kapatıyoruz. Bizi kapattıktan sonra bıçağımla şöyle küçük ufak kesi atıyorum. Bunun sebebi de dediğim gibi biz bu pidenin hiç kabarmasını istemiyoruz. Kabardığı zaman buralardan hava alarak sönmesi için. Yöresel bir tarif olduğu için özelliği bu şekilde. Hatta fırınınızda kabarırken bir spatula yardımıyla hafif üstüne bastırın ve havasının çıkmasını sağlayın. Fakat lezzetine garanti veriyorum. Eminim çok sık yapacaksınız. Bütün pidelerimizi bu şekilde kapatıyoruz. Hamurumuz çok kıvamlı ve güzel bir hamur. Bakın hemen tutuyor. Hiç bizi zorlamayan bir hamur.
Gördüğünüz gibi bunların hepsini bu şekilde kapatıyorum. İsterseniz bir tane daha kapatalım. Tıpkı kır pidesini ya da diğer pideleri kapattığımız gibi iki taraftan toplayarak kapatıyoruz. Tepsimize pidelerimizi aldık. Üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım bir kabıma ve fırçamla üzerlerine sürüyorum. Yumurta sarısı kullanmıyoruz. Çıktığı zaman da sıcak sıcak çok az tereyağla yine aynı şekilde üzerlerini şöyle nemlendireceğiz. Bu arada benim fırınım 180 derecede kızdı. Hazır. Hemen yağımı sürdükten sonra pişirmeye gönderiyorum. Pidelerimiz fırından çıktı. Hemen üzerlerine şu şekilde şöyle biraz tereyağı sürüyorum ki lezzetine lezzet katalım. Bu pidelerinizi istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Tek kişilik olarak da yapabilirsiniz. Tamamen bu size kalmış bir durum. Diğer tepsimiz pişerken bu pidelerimizi de üzerine örteceğiz ve hafif kendilerine çekmesini bekleyeceğiz. Daha sonra ortadan ikiye bölerek servisimizi yapacağız. Pidelerimin üzerini örterken de şöyle fırınımın ızgarasını kullanıyorum. Örttüğüm bez üzerine değmesin diye. Daha sonra da şu şekilde üzerini örtüp bekletiyorum. Pidelerimiz pişti. Üzerlerine sürdüğümüz tereyağlarını çektiler. Ben ikiye bölerek servis yapmayı tercih ettim. Siz nasıl isterseniz o şekilde servisinizi yapabilirsiniz. Yanında çayla, ayranla gerçekten çok lezzetli oluyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bakın şu şekilde altını ve içini de gösteriyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni lezzetlerle görüşmek üzere.